Aslında hepimizi ilgilendiren bir geri sayım başladı. Küresel güvenliği belki de sonsuza dek değiştirecek kritik bir son tarihe doğru hızla yaklaşıyoruz. iki bin yirmi altıda ne mi olacak? Dünyayı nükleer bir felaketten koruyan son büyük anlaşma da sona eriyor. Peki ama nasıl oldu da yarım asırdır ayakta duran bu güvenlik mimarisi çöktü ve daha da önemlisi şimdi bizi ne bekliyor? Hadi gelin, bu karmaşık ama gerçekten hayati konuyu adım adım hep birlikte masaya yatıralım. Neler mi konuşacağız? Önce iki bin yirmi altı neden bu kadar kritik, neden zaman daralıyor ona bakacağız. Sonra on yıllardır dünyayı bir arada tutan o nükleer oyunun kurallarını anlayacağız. Tabii bu sistemin şimdi neden çöktüğünü ve sahneye hangi yeni, tehlikeli oyuncuların çıktığını da göreceğiz. Ve en sonunda belki de en korkutucu olanı, kuralsız bir gelecek neye benzer, bunu irdeleyeceğiz. Evet, şimdi size çok önemli bir tarih vereceğim. Takvimlerinize not düşmek isteyebilirsiniz. beş Şubat iki bin yirmi altı. Bu öyle sıradan bir tarih değil, bu tarih sadece bir anlaşmanın sonu demek de değil, bildiğimiz anlamda nükleer silahları kontrol altında tutan rejimin fiilen bittiği gün olabilir. Şöyle bir düşünün, elli yılı aşkın bir süredir nükleer riski bir şekilde yöneten bir çerçevenin sonundan bahsediyoruz. Dile kolay yarım asır. Ve bu süre sonunda ilk defa dünyanın en büyük iki nükleer gücü, cephaneleri üzerinde hiçbir ama hiçbir yasal sınır olmaksızın karşı karşıya gelecek. İyi de biz bu noktaya nasıl geldik? Yok olmak üzere olan bu nükleer oyunun kuralları dediğimiz şey tam olarak neydi? Aslında bu, Soğuk Savaş'ın en gergin, en tehlikeli anlarında bile taraflar arasında diyaloğu canlı tutmayı başaran bir dizi anlaşmadan oluşan bir sistemdi. Her şey o buz gibi Soğuk Savaş günlerinde başladı. Biliyorsunuz iki süper güç birbirini tamamen yok etme tehdidi altında yaşıyordu. İşte bin dokuz yüz yetmişlerdeki SALT anlaşmalarıyla ilk adım atıldı. Ama asıl devrim Soğuk Savaş biterken bin dokuz yüz doksan birdeki START anlaşmasıyla geldi. Bu, nükleer silahsızlanma yolunda atılmış dev bir adımdı. Ve geldik sistemin ayakta kalan son kalesine, Yeni START Antlaşması. Bu anlaşmanın görevi basit ama hayatidir. Dünyanın en tehlikeli silahlarına net ve doğrulanabilir sınırlar koymak. Ama bakın, olay sadece senin şu kadar benim bu kadar füzem olsun demek değildi. Asıl mesele şeffaflık ve öngörülebilirlik yaratmaktı. Şimdi şu grafiğe bir bakın. O oyunun kurallarının somut başarısını net bir şekilde göreceksiniz. Bir zamanlar yetmiş bini aşan nükleer savaş başlığı sayısı bugün on iki bin civarına inmiş durumda. On binlerce nükleer silah işte bu anlaşmalar sayesinde imha edildi. Bu gerçekten de diplomasinin en büyük zaferlerinden biriydi. Ama dediğim gibi mesele sadece sayılardan ibaret değildi. Bu anlaşmaların asıl sihri bir güven ve iletişim ortamı yaratmasıydı. Taraflar birbirlerinin nükleer tesislerine gidip denetimler yapabiliyordu. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu o meşhur acaba karşı taraf gizli bir şey mi yapıyor paranoyasını ortadan kaldırıyordu. Peki madem bu kadar iyi işliyordu, nasıl oldu da bu kadar özenle inşa edilmiş yapı gözlerimizin önünde yıkılıyor?
Cevap basit. Çünkü o işbirliği ruhu buharlaştı ve yerini derin bir güvensizliğe ve sert bir cepheleşmeye bıraktı.
İşte bu tablo aslında bütün hikayeyi tek bir karede özetliyor. Bir yanda anlaşmaların getirdiği şeffaflık, diyalog, diğer yanda ise bugünün acı gerçeği, güvensizlik ve tehlikeli, ölümcül bir sessizlik.
Bakın bu alıntı durumu ne kadar güzel özetliyor. Soğuk Savaş bitince hepimiz bir oh çektik, barış dolu bir gelecek umut ettik ya. İşte o umutlar otuz yıl sonra boşa çıktı. İyimser bir çağdan çok daha belirsiz, çok daha tehlikeli bir çağa savrulduk ve eski düzen resmen gözlerimizin önünde eriyor.
Ve sisteme son darbe Rusya'dan geldi. Anlaşmanın kalbi olan o karşılıklı denetim mekanizmalarını tek taraflı olarak askıya aldılar. Bu, anlaşmanın kağıt üzerinde varlığını sürdürse de ruhunun öldüğü, yani fiilen bittiği anlamına geliyordu.
İşin daha da kötüsü, bütün bu çöküş tam da küresel sahnenin baştan aşağı değiştiği bir zamana denk geldi. Yani artık bu tehlikeli oyun eskisi gibi sadece iki kişilik değil, sahneye yeni oyuncular çıktı ve eski kuralların hiçbiri geçerli değil.
Artık bu, Soğuk Savaş'ın iki kutuplu satranç maçı değil. Bu, çok oyunculu, kuralsız ve tam anlamıyla kaotik bir oyun. Bir yanda kimsenin ne yaptığını tam olarak bilmediği bir hızla nükleer cephaneliğini büyüten bir Çin var, üstüne bir de yapay zeka ve hipersonik silahlar gibi denklemi tamamen değiştiren teknolojiler ekleniyor. Birleşmiş Milletler gibi küresel kurumlar etkisiz kalırken herkes kendi başının çaresine bakmaya çalışıyor. Bu da küresel güvenlik ağını delik deşik ediyor.
Ve işte belki de en korkutucu senaryo bu. Şeffaflığın olmadığı bir dünyada bu yeni teknolojiler adeta ateşe benzin dökebilir. Düşünsenize, yapay zeka destekli bir gözetleme sistemi bir ülkeye rakibinin tüm gizli silahlarını görebileceği yanılsamasını, sanki her şeyi gören bir güce sahip olduğu hissini verebilir. İşte bu, ilk vuran ben olmalıyım dürtüsünü tetikleyerek nükleer bir savaşı başlatabilecek en tehlikeli şeylerden biri.
Tüm bunlar bizi en can alıcı soruya getiriyor. Peki bundan sonra ne olacak? Sınırların, kuralların, hiçbir kontrolün olmadığı bir dünya neye benzer?
Yarım yüzyıl sonra ilk kez dünyanın en büyük iki nükleer gücü cephanelerini istedikleri gibi diledikleri kadar büyütmekte tamamen serbest kalacaklar. Bu durum bizi Soğuk Savaş'ın en karanlık, en tekinsiz günlerinden bile daha tehlikeli ve öngörülemez bir döneme sokabilir.
Çünkü şeffaflık olmadığında herkes en kötü senaryoya göre hareket etmek zorunda kalır. Bu da tehlikeli bir tırmanma sarmalını tetikler. Yani o silahlanıyorsa ben daha fazla silahlanmalıyım mantığı devreye girer.
A B D, Rusya ve şimdi de Çin arasında başlayacak böyle kontrolsüz bir silahlanma yarışı küresel istikrarı temelinden sarsabilir.
Evet, şimdi sözü size bırakmak istiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu anlaşmanın bitmesi dünya için ne anlama geliyor? Lütfen görüşlerinizi, endişelerinizi yorumlar kısmına yazın. Hep birlikte bu önemli konuyu tartışalım. Ve eğer bu analizi faydalı bulduysanız, bu gibi karmaşık ama önemli konuları aydınlatmaya devam ettiğimiz yeni çalışmalarımız için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.